Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda input kod bloklarında yer alan sallama kod bloğunu göreceğiz. İlk önce tarayıcımızı açalım. Ve tarayıcımızda Google arama motoruna makecode microbit yazıyoruz. Çıkan arama sonuçlarında ilk sırada yer alan makecode.microbit.org linkine tıklıyoruz ve sayfanın açılmasını bekliyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Ne yapacağız? İlk başta yeni proje oluşturacağız. Yeni projeye tıklıyorum. Input sallama fonksiyonu diyorum ve create diyorum. Projemin oluşmasını bekliyorum. Evet, projem oluştu şu an ve çalışma alanında iki tane kod bloğu yer aldı. Şimdi ben bu kod bloğunu kullanmayacağım. Kod bloklarını ve köşeye alıyorum. Kod bloklarımı köşeye aldıktan sonra input sekmesine tıklıyorum ve sallama kod bloğunu çalışma alanına bırakıyorum. Şimdi bu sallama kodu ne işe yarıyor? Microbit üzerinde yer alan sensör sallandığı anda bu kod bloğunu tetikliyor. Yani çalışmasını sağlıyor. Şu an ben microbit'i salladığım anda herhangi bir ekrana yazı gelmiyor veya herhangi bir fonksiyon çalışmıyor. Niye? Çünkü şu an buradaki yer alan kod bloklarının arasına ben herhangi bir kod yerleştirmedim. Şimdi ben temelden simge göster komutunu alıp burada küçük bir animasyon yapacağım. Hemen hızlıca animasyonumu hazırlıyorum. Yine her zamanki gibi kalp animasyonunu yapıyorum. Şimdi her iki kod bloğu arasında geçişleri yavaşlatmak için yine temel kod bloğundan duraklatma komutunu alıyorum ve iki kod bloğunun arasına yerleştiriyorum. Şimdi bu işlemi ben sürekli kullanacağım. Bunun için sürekli temele gidip buradan yavaşlatma komutunu, duraklatma komutunu almak istemiyorum. Ne yapıyorum? Hazır çalışma alanına eklemiş olduğum kodu sağ tıklayıp koda sağ tıklayıp duplicate deyip çoğaltıyorum. Her kod bloğu arasında bekleme komutunu yazdım. Tabi burada saniyeyi arttıracaktık. Onu unuttum. Milisaniyeyi arttıralım. İki tane kod bloğu arasında geçiş biraz yavaş olsun. Şimdi fonksiyon hazır. Bir şey unuttuk. O da nedir? Ekranda animasyon bittikten sonra ekran temizlensin. Temizleme kod bloğumuz neredeydi? O da temel kod bloklarının arasında. Temele tıklıyorum ve buradan temizleme kod bloğunu alıyorum. Ve en alttaki yere yerleştiriyorum. Şimdi işleyiş nasıl oluyor? Bakın şu an program derlendi ve ekranda herhangi bir şey yazmıyor. Niye yazmıyor? Çünkü ben microbit'i sallayıp Sensörün kod bloğunu tetiklemesini sağlamadım. Şimdi ne yapacağız? Biz buradan microbit'i sallayıp kodun tetiklenmesini sağlayacağız. Bakın ben salladıktan sonra burada kod tetiklendi. Tekrar sallıyorum. Hatta şuraya basalım. Shake diye yer alıyor. Basalım. Bakın animasyon burada çalışmaya başladı. Şimdi nasıl oluyor bir inceleyelim. Micro:bit üzerinde yer alan sensörü sallayarak aktifleştirelim. Aktifleştirdim. Micro:bit üzerinde yer alan sensör aktifleştiği anda micro:bit direkt sallama komutunu arıyor. Ben burada sallama komutunu yerleştirdiğim için micro:bit bakın burada sarı oldu ve sallama kodu tetiklendi. Tetiklendikten sonra yine yukarıdan aşağı kodlar okunmaya devam etti. İlk kod bloğu olan büyük kalp, ardından duraklayıp küçük kalp sırasıyla ekrana geldi. Yine durakladıktan sonra animasyon burada tekrarlandı ve en sonda animasyon bittikten sonra ekran temizlendi. Şimdi bu kod bloğu micro:bit tarafından hazırlanmış olan bir kod bloğu, salla fonksiyonu. Ben bunu bir de kendim oluşturmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi fark ettiyseniz bu programı bir kere, bu kodları bir kere yazdık ama micro:bit şu an hala çalışmaya devam ediyor. Ben her seferinde buraya salladığımda kodlar tetikleniyor. Bu sürekli oluyor. Şimdi sürekli olacağı için ben bu kod bloklarını program başladığında değil de her zaman kod bloğunun arasına yerleştireceğim. O yüzden bu her zaman kod bloğunu alıyorum ve sola çekiyorum. Sola çektikten sonra ben bir şeyi karşılaştıracağım. Sallanıyor mu, sallanmıyor mu? Yani true mu, false mu? Peki bunu nasıl yapıyorum? Bunu da mantıksal operatörlerden yapıyorum. Mantıksal operatöre tıkladıktan sonra eğer ve değilse kod bloğunu alıp çalışma alanına sürüklüyorum. Şimdi işleyiş şu şekilde olacak. Eğer sensör tetiklenirse şuradaki kod blokları çalışacak. Eğer sensör tetiklenmezse alttaki kod bloğu çalışacak. Ama şurada bakın true değeri alıyor. Şimdi true ama ne true? Yani doğru değeri döndürecek olan bir değer olması lazım burada. Onu da nereden alıyoruz? Input kod bloğunda. Bakın şurada fark ettiyseniz köşeli bir simge olması gerektiği söyleniyor. O yüzden input'a geliyorum. Buradan köşeli olan bir simge nerede var? Şurada başlıyor. Bunu almayacağım. Direkt sallamayla ilgili olması gerektiği için salla kod bloğunu alıp çalışma alanına bırakıyorum. Ve true yazan yere doğru sürüklüyorum. Bakın bağlantı sağlandı. Bıraktığımda oraya yerleşiyor. Şimdi burada Kod bloğunu yerleştirdikten sonra şu araya ne yapılması gerektiğini istiyorsam onu yerleştirmem gerekiyor. Şimdi sallandığı anda ben buradaki animasyonun çalışmasını istiyorum. Peki micro:bit sallanmasa ne olacak? Onu da şu alt tarafta kodlayacağız. Micro:bit sallandığında animasyon çalışacak. Eğer sallanmazsa da ekranı temizleme kod bloğu çalışacak. O yüzden ekranı temizleme kod bloğunu alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Şimdi mantık olarak şu iki komut arasında hiçbir fark yok. Tek fark bu micro:bit tarafından hazırlanmış olan bir kod bloğu. Bu da bizim aynı şekilde hazırlamış olduğumuz kod bloğu. Bakın ekranda yine şu an hiçbir şey yazmıyor. Shake diyorum ve animasyonum sırasıyla çalışıyor. Evet. Ekranı temizledi. Şu an sallanmadığı için ekranda hiçbir şey yok. Tekrar sallıyorum ve tekrar yazmış olduğum kod bloğu sırasıyla işleniyor. Şimdi bu kod bloğunu da direkt sağ tarafa alıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Taş, kağıt, makas oyununu tasarlayacağız. Bu taş, kağıt, makas oyunu için ileride anlatacaktık ama şu an hani bu akışta ihtiyacımız olacak. O da değişken. Değişkenlere tıklıyorum. Bir tane sayı değişkeni yaratıyorum. Burada değişken yarat deyip sayı değişkeni oluşturuyorum. Ve buradan sayı değişkeni 0 yarat kod bloğunu alıp program başladığında kod sekmesine yerleştiriyorum. Çünkü bu program başladığında 0 olarak ekranda hafızada tutulacak. Ardından her sallama işleminde bu kod bu değer değişecek. Sürekli değişecek sayı değeri. Evet, şimdi sallama kod bloğuna bir kod yerleştirmem gerekiyor. O da yine aynı şekilde sayı değişkeni 0 yap kod bloğu çoğaltıp buraya yerleştiriyorum. Şimdi normalde taş, kağıt, makas dediğimizde 3 tane şekil aklımıza geliyor. Ben bu 3 tane şekil için 3 tane sayı üreteceğim. Ve bu ürettiğim sayılar rastgele olacak. Ne yapıyorum? Buradan matematiğe geliyorum ve matematikten rastgele değer seçimi olan kod bloğunu alıp ilgili yere yerleştiriyorum. Bu yere yerleştirdikten sonra dediğim gibi 1 ile 3 arasında benim bir sayıya ihtiyacım var. Ve bu sayı sallandıktan sonra bu üretilen sayı 1, 2 veya 3 olacak. Bu her defasında değişebilir. Peş peşe aynı sayıda gelebilir. O fark etmez. Şimdi gelen sayıya göre de ben bir işlem yapacağım. Nasıl bir işlem yapacağım? Yine bakın buradaki eğer değilse kod bloğu gibi bir işlem olacak. Hemen yine eğer değilse alıyorum. Ama bakın burada iki olasılık var. Benim bir tane daha olasılık eklemem gerekiyor. O da şu artı. Şimdi eğer gelen sayı, şimdi sayı üreteceğim. Bu gelen sayıyı burada kıyaslayacağım. Eğer gelen sayı 1 ise şunu yap, 2 ise bunu yap, 1 ve 2 değilse de şunu yap diye bir kod bloğunu buraya benim yerleştirmem gerekiyor. O yüzden tekrar mantığa geliyorum ve kıyaslama operatörleri var, karşılaştırma operatörleri. Buradan eşittir alıyorum ve ilgili yere yerleştiriyorum. Tekrar duplicate deyip bakın şurada da bir yer var, kod bloğu. Oraya da yerleştiriyorum ve burada kıyaslamamı yapıyorum. İlk gelen sayı 1 ise buraya, 2 ise buraya, 3 ise buraya gelecek. Ama bakın burada 0 değeri var. Şimdi 0 değeri de şuradaki sayı değişkeninden gelen değer olacak. O yüzden tekrar değişkenlere geliyorum. Sayı değerini alıp buradaki boşluğa yerleştiriyorum. Şimdi boşluğa yerleştirdim. Bakalım. Şimdi burada tam olarak şu oluyor. Rastgele sağladığımızda 1 ile 3 arasında sayı üretiliyor. Üretilen sayı buradaki değer 1 ise şuradaki kod blokları çalışacak. 2 ise buradaki kod blokları çalışacak. 3 ise buradaki kod blokları çalışacak. Şimdi ben normalde bunu ledlerle yapmam gerekiyor ama hani makas, taş ve kağıt şeklinde ben direkt olarak dizgi göster komutunu kullanacağım ve bundan 3 tane üreteceğim. Şimdi ilk başta T, pardon büyük harfle yazacağım. İlk başta T yani taş, ikinci kağıt ve üçüncü de makas olacak. Şimdi kodlar şu an hazır. Ekrana bir şey yazmıyor. Ve ben burada hemen shake komutuna basıyorum ve kodun tetiklenmesini sağlıyorum. Bastım, ekrana taş geldi. Basıyorum, ekrana makas geldi. Tekrar basıyorum, tekrar kağıt geldi. Evet, oyunumuz bu şekilde. Dilerseniz bunu biraz daha şekillendirelim. Şöyle yapalım. Dizgi göster komutunu alalım. Program başladığını bir kez hemen var mısın oyunu diye. Var mısın? Küçük yazalım. Var mısın oyuna? Evet. Ardından tekrar şöyle yaparım. Taş çoğaltalım. Kağıt, kağıt ve makas. Ardından bir tane de soru işareti yapalım. Evet. Şunları bırakalım. Evet, program başladığında var mısın oyuna diye yazımız geçecek. Var mısın oyuna?
Cümle uzun olduğu için <laughs> biraz video uzayacak. Evet, var mısın oyuna? Soru işareti geldi. Tas, makas, kağıt, taş, makas, kağıt. Eksik mi oldu? Eksik olmadı. Evet, taş, kağıt, makas ve ardından soru işareti çıktı. Şimdi bizden sallamayı bekliyor. Sallıyorum. Taş geldi. Sallıyorum. Makas geldi. Sallıyorum. Tekrar makas geldi. Evet. Oyunumuz güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi ilerleyen aşamalarda bu oyunu biraz daha da şekillendireceğiz. Şu sürekli yazı her oyundan sonra gelecek. Ben bu oyunu hani yapma amacım sadece sallama fonksiyonu nasıl olduğunu detaylı bir şekilde anlamanız için. Normalde bu mantıksal operatörlere girmeyecektim veya değişkenlere girmeyecektim ama siz de şimdiden hani videoyu tekrar tekrar izleyerek buradaki yapmış olduğum işlevleri ilk başta bakarak kodlayarak ardından kendiniz zihninizden tasarlayıp bunu pekiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Eğer kafanızda bir soru olursa, hani anlamadığınız bir yer olursa bana mail atabilirsiniz veya açıklama kısmında, yorum kısmında yorum yazarak bana ulaşabilirsiniz. Yazılan yorumlara veya sorulara en kısa zamanda cevaplamaya çalışacağım. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.